Abi! Tamam, tamam Ceylan tamam tamam tamam. Hemen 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 itfaiye ara hemen hemen çok acil.
Tamam.
Aslan! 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 Aslan ne yapıyorsun burada? Aslan hadi ne olur çıkalım hadi Aslan. Hadi Aslan ne olur hadi. Ne yapıyorsun?
Biz başaramadık. Ben bu ev cehennem oldu. Bak Cihan gidiyor. Cihan! Cihan! Kardeş!
Aslan.
Şşt. Leyla! Leyla!
Aslan. Aslan. Aslan.
Bak orada bir ben kaldım orada.
Aslan.
Yapayalnız.
Aslan. Bana bak. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben senin yanındayım. Tamam mı? Aslan. Bak kardeşlerin de çıktı. Kurtuldu hepsi. Bana bak Aslan, bana bak. Hadi, hadi biz de çıkalım. Aslan, hadi biz de çıkalım Aslan, hadi.
Anne! Anne! Anne bak! Yanıyorlar. Bizim evimizi nasıl yaktılarsa öyle yanıyorlar.
Sene bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Yüreğir. iki bin yirmi üç İstanbul. Hülya Soykan. Ya. Gün gelir hesap döner. Benim ellerim tertemiz. Ben bir şey yapmadım. Cehenneme hoş geldiniz.
Aslan, çıkıyoruz buradan. Hadi. Hadi.
Abi.
Aslanım.
Abi iyi misin?
Geçmiş olsun.
İyi bir temizlik her şeyi halleder.
Anam iyi misin? Sana emanet. Hülya iyi misin? Tamam Hülya. Geçti. Her şey düzelecek, merak etme her şey.
Abla! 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 Abla!
Hülya. Hülya nereye?
Hanımefendi, hanımefendi. Buradan çıkmanız lazım artık. Çok fazla kimyasala maruz kalıyorsunuz. Birazdan toz toprak olacak her yer.
Tamam kardeşim, tamam, tamam. Hadi.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hülya. Hadi Hülya. Hülya. İki kelime et. Susma kurban olayım, korkutma beni. Hadi Hülya. Hülya kalk hadi gidelim. Hadi Hülya.
Hülya nereye gidiyor? Hülya hadi gidelim. Hadi gidelim buradan Hülya. Hülya hadi saçmalama.
Bırak! Burası, burası benim toprağım.
Hülya kurban olayım bak. Bir sakin ol.
Toprağım burası benim. Toprağım. Burası benim evim.
Tamam Hülya. Tamam sakin ol. Burası senin arazin, senin toprağın. Tamam senin evin tamam Hülya. Hadi gidelim artık hadi.
Burası benim toprağım. Burası benim evim.
Tamam. Tamam Hülya.
Evim burası benim.
Hülya bak al işte. Bu toprak senin Hülya. Bu arazi hala senin. Tamam mı? Bak buraya evin aynısını dikeceğim. Söz. Hadi gidelim Hülya ne olur hadi. Hadi ne olur gidelim hadi.
Bu işin sonunda ne olursa olsun, ucunda ölüm bile olsa burası benim toprağım. Burası benim toprağım. Önüme çıkan herkesi yakarım. Herkesi yakarım. Bu aslan olsa bile yakarım.
Ben de size geçmiş olsun dilemeye gelmiştim. Kızınız yetmedi. Şimdi oğlunuzun da mı hayatını yakacaksınız Hülya Hanım? Size gerçekten geçmiş olsun.
Abla sağa çeksene. Ne oldu güzelim?
Abla ne olur evine dön artık.
Yağmur biliyorsun Leyla'ya söz verdim çocuk.
Kendini kandırma. Ya niye kandırıyorsun kendini? Sen dün gece o evde yanıyordun abla. Ölü çocuklar için falan da değil yani. Aşkın için yanıyordun. Ya ben sen ölüyorsun zannettim abla. Çok korktum. İyiyim ben. İyiyim güzelim. Uyuyordum haber geldiğinde. Rüyamda bizi görüyordum biliyor musun? Çocukluğumuzu.
Gidiyorum lan işte, gidiyorum.
Hatırlıyorsun değil mi o günü?
Bıktım lan, bıktım. Çekil hastasın. Ya çekil, çekil.
Ya biliyorum sen bizi kurtarmadın zannediyorsun. Ama sen benim hem annem hem babam oldun abla. Abla sen bizi kurtardın. Biz kurtulduk. Sana yalvarıyorum abla ne olur yeter, sen herkesi kurtaramazsın. Benim senden başka kimsem yok. Ya abla ben seni kaybedemem, beni bırakamazsın. Ne olur eve dön ya. Lütfen abla sana yalvarıyorum eve dön.
Karaciğer ha? Tamam tamam. O masadan kalkamaz kolay kolay. Sağ ol. Haber bekliyorum o zaman senden. Hadi kolay gelsin. Müebbetin hayırlı olsun Leyla Soykan.
Hanımefendi, hanımefendi nereye? Randevunuz var mıydı?
Oo Devin Hanım. Mafyacılık mı? Severiz. Baba mesleği.
Bu videoya nasıl ulaştın hemen söyleyeceksin bana. Uğraştırma beni hadi.
Orada eviniz yanmış ya. Geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Verilmiş sadakanız var.
Serap sabrımı zorlama. Nasıl ulaştın o videoya?
Serap Hanım iyi misiniz?
Neriman bıçağı var. Güvenliği çağır. Devin Hanım ne yapıyorsunuz?
Serap, içerideki adamın kim? Söyle.
O video Leyla'yı kurtaracağım bir kanıt değil biliyorsun değil mi? Yani parmak izleri, diğer mahkumların ifadeleri, şişin girme açısı. Bunlar hep Leyla'nın aleyhine şeyler.
Şişin girme açısı mı? Böyle bir detayı sadece bir avukat verebilirdi Meleğe. Hülya Soykan için basit bir yaralama yeterdi. Üç beş ay daha fazla kalsa Leyla içeride çocukların vesayetini almaya yeterdi ama sana yetmedi. Ne yaptın? El arttırdın değil mi?
Hülya Soykan'ın vaat ettikleri sana ve kızına yetmez. Hafif yaralama da bana yetmez. Leyla'nın bu delikten çıkmaması lazım. Bence anlaşabiliriz. Değil mi?
Sen gerçekten hastasın. Acilen tedavi olman lazım. Dua et Melek içeriden çıksın. Eğer çıkmazsa sana bu oyunun gerçeğini yaşatacağım.
Serap Hanım iyi misiniz? Serap Hanım.
Çekil, bırak. Yani Devin Hanım sizin bir psikoloğa ihtiyacınız var. Ne bu böyle canım mekan basmalar falan boşanamadınız diye. Elim ayağım boşaldı ya.
Serap Hanım iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Bana bir su getirir misin? Tabii, tabii.
Yani komiserim herhalde yanlış ihbar oldu. Çünkü sabah bizim çalışanlarımızla ufak tefek bir şeyimiz oldu, sıkıntımız oldu da. Yani çatışma boyutuna gelecek bir şey olmadı. O yüzden ben anlamadım.
Şu kamera sistemlerini de değiştirin Aslan Bey. Koskoca marinada bir tane kamera çalışmıyor. Olacak iş değil.
Bizim ka- marinadaki kameralar. Gerçekten mi?
Bakarız abi, bakarız.
Tamam, merak etmeyin.
Evinizi de gördük sabah. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah daha büyük dert vermesin. Buyurun bir çayımı için komiserim.
Teşekkür ediyorum.
Oğlum güzel çayımız var mı bizim?
Çok sağ olun. Var abi.
Gelin bir çayımı için.
Çok sağ olun Aslan Bey. Kolay gelsin.
Peki. Tamam, sağ olun size de.
Aslan. Aslan iyi misin?
İyiyim.
Ha?
İyiyim, ne oldu dedim.
Yağmur, Yağmur gitti mi?
Yağmur gitti yenge. Herkes iyi, bir soluklan istiyorsan.
Polisleri sen çağırdın. Polisleri sen mi çağırdın kızım? Sen delirdin mi kızım?
Aslan öleceksin zannettim ya. Ben ne yapayım? Sen delirtiyorsun beni. Sen kendi kendine delirsene, beni niye delirtiyorsun ya?
Ya kızım böyle manyak manyak hareketler yapıyorsun. Oğlum tiyatro mu oynuyor? Müsaade edin bir dakika. Hadi müsaade edin. İskoç müsaade et iki dakika. Manyak manyak hareketlerde bulunma. Tamam, polislere söylemişsin. Hepimiz gördüğün gibi tek parçayız. Bak hepimiz, anladın mı? Marina'yı sağ ol. Polislerin radarına soktun, tamam, iyi mi?
Aslan ne olacaktı ben yapmasaydım bunu? İlyas'la oturup çay mı içecektiniz? Marina'nda kim bilir neler olacaktı? Can pazarına dönecekti her yer. Ay artık kurtulmak istiyorsan da öldür kendini, hepimiz kurtulalım Allah aşkına Aslan ya.
Ya sen benim ölmemden neden bu kadar fazla korkuyorsun ki? Yani ben anlamadım. Biz seninle ayrı değil miyiz?
Hangi sıfatla?
Devin Akın sıfatıyla Aslan. Var mı bir diyeceğin?
Gel bir çay ısmarlayayım sana.
Burası mı ofisin?
Evet. Bakalım beğenecek misin?
Hayırlı olsun.
Sağ ol. İşte cezanın ilk taksidini iki güne ödenmesi gerekiyor. Eğer ödeyemezsem benden elimden alacaklar. Burası benim son kalem Devin. Ve burayı vermemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Maalesef o istemediğim işleri de yapmak zorunda kalacağım. Sana dedim ya kaç kurtul diye. İşte bu yüzden.
Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin Aslan. Yapacağın tek bir şey var, Nedret Hanım'la konuşmak.
O konu kapandı yani. Temcit pilavı gibi söylemene gerek yok. Bitti.
Ya gerekirse elli kere söyleyeceğim bunu Aslan. Siz ayağına gitmeden Nedret Hanım ikna olmayacak ki.
Nedret alternatifi kapandı. O bitti. Yani ben meraklı değilim ha istemediğim işlere girmeye. Bin tane riski varken, anladın mı?
E yapma o zaman Aslan. Niye yapıyorsun ki? Yani paran mı daha kıymetli yoksa canın mı?
Sen benim için paranın mı önemli olduğunu zannediyorsun?
E niye yapıyorsun o zaman?
Her tarafımız düşmanla çevrili. Bizim zayıf anımızı bekliyorlar. Akbaba gibi üşüşmüşler tepemizde. Yere düşelim, bitelim, etimizden çiğ çiğ parçalar tüketmek için bekliyorlar bunlar. Bir yanımda İlyas, diğer yanımda Cihan. Bak bu telefonla gönderilen videonun da onlarla alakası var ha. Melek'le annemin videosu.
O Serap'ın işi. Ve sadece videoyu göndermekle kalmamış, daha fazlasını da yapmış.
Nasıl yani?
Çocukların vesayetini almak için annene basit bir yaralama yeterdi. Sonra Serap girmiş devreye. El arttırmış. Leyla'nın müebbet yatması için.
Emin misin sen?
Eminim Aslan. Serap'ın başka bir işi var sizinle.
Senin ne derdin var peki bu kızla yani? Bütün bunları söylüyorsun, ne derdin var senin bu kız? Oldu olacak bir de al seans yap, terapi yap, düzelt bu kızı.
Leyla'nın çıkmasına yardımcı olacaksa onu da yaparım Aslan. Merak etme sen benim işime karışma ne olur ya.
Dinliyorum Çağrı.
Aslan Bey, doktor bey geldi. Birazdan ameliyat alıyorlar.
Eyvallah, polisler de orada mı?
Var, evet.
Tamam, bizimkiler de orada olsunlar, ne olur ne olmaz.
Tamam. Aslan Bey, riskin yüksek olduğunu söylüyorlar. Her şeye hazırlıklı olun dediler.
Bak Çağrı, ben başka bir şey dinlemek istemiyorum. Yaşayacak. Başka bir şeyle bana telefon açma sakın. Yaşayacak.
Ne olmuş, nasılmış?
Ameliyat almışlar. Durum kritik. Ulan ben söz verdim bu çocuklara. Anneleriyle kavuşacaklar diye söz verdim bunlara.
Hı, tamam. Tam da bu yüzden işte biz bugün cezaevine gidiyoruz. Çocukların annelerini görmesi lazım ve bir süre daha cezaevinde kalacağını annelerinden duyması lazım Aslan. Tamam mı? Gidiyoruz.
Kızım ne sandın sen cezaevini? Göztepe Parkı'nın böyle elini kolunu sallaya sallaya gideceksin, anlamadım.
Onları sen halledersin Aslan ya. Bayıldığın işler. Sana da bir iş çıktı şimdi. Ha Cemre, nasılsınız? İyi misiniz? Çocuklar nasıl? Süper. Biz şimdi Aslan'la geliyoruz. Seni ve çocukları alacağız. Birlikte cezaevine gideceğiz Leyla'yı görmeye, tamam mı?